Herkese selam arkadaşlar. Merhaba Sahra.
Merhaba.
Bugün günlerden Perşembe, değil mi?
Parça. Evet.
Perşembe günü kuluçka makinemizin değerleri otuz yedi buçuk ve altmış beş nemde sabit arkadaşlar. Kuluçka makinemizi buraya yazdım not olarak. Ayın yirmisinde sepet alacağız. Ayın yirmisinde sepet alacağız. Bugün ayın altısı ise on dört gün sonra yumurtaları sepet alacağız. Sahra! Hadi gel kümese gidelim. Civcivlere bakalım. Ceketin aşağıda mı? Evet. Aşağı odamızda da sobamız yanıyor. Dur ben vereyim. Dur. Lambayı yak. Al. Yak yak. Karanlık çıkıyor. Koy elindekini. Hah. Tamam mı kızım? Hadi. Lambayı söndür. Ben söndüreyim. Gidip civcivlerimize bakalım.
Tavuklara etme, ek, ekmeği atalım bence.
Yok kızım, ekmek nerede? Terlik neredeymiş ben terlik? Dur ben alayım, elini kirletmesin. Hadi bakalım gel. Bugün hava kapalı arkadaşlar. Yağmur gösteriyor ama gece yağabilir. Kara bulutlar yukarıda.
Lucky. Lucky.
Gel kızım. Evet. Yağmur geliyor herhalde Sahracığım. Kazları içeriye siz mi koydunuz?
Hı hı.
Kazları içeri koymanıza gerek yok ki. Onlar üşümezler kızım.
Soğuk diyor.
Aziz Allah.
E, e, çıkmışlar.
Ben çıkardım kızım.
Hı.
İçeride hayvanlar ne yapsınlar susuz yemeksiz?
Ve soğuk diye.
Evet. Fermanı çekseydim bir tane. Fermanı çek hadi.
Hı.
Çıtpıdı yok mu? İlk önce kazlara bakalım. Yemlerine, sularına. Ben de çarşıdaydım arkadaşlar. Yeni geldim de.
<laughs> Ne yiyorsun, ekmek mi? İçeri girip lambaları yakalım bak. İki kapı örtük arkadaşlar. Pirketten ördüğüm yerde şu üst tarafta hava yeri var. Şimdi içeriye girip içerideki termometreden içerinin ısısına bakalım. on altı derecelerdeyse, on yedi derecelerdeyse iyidir. Ona göre kapıyı biraz indirebiliriz. Şu anda bakıyoruz on dört derece, on dört nokta yedi iyi. Lambayı yakayım, dur kızım. Bekler misin beni? Evet. Sahracığım şunu sen tut da ben geri gir içeriye. Yemliklerini sallayalım bir tane de yem yesinler. Şunu tut kızım sen. Kamerayı tutacaksın. Şuraya geç.
Hı?
Kamerayı tut böyle civcivlere. Sal, sıkı tut, tamam mı? Civcivlere tut böyle. Ben yemlikleri sallayayım. Evet. Geç. Tamam. Şimdi de al kamerayı, öbür yemlikleri de sallayıp gelelim. Gel. Ondan sonra gelelim buraya, tamam mı? Buradan bak sen. Sallamadan bir yavaş yavaş gel. Heh. Ondan sonra burayı süpüreyim ben.
Hı hı.
Gel buradan beni çek, tamam mı?
Hı.
Haydi bakalım, iyi. Burası tamam. Kameramanım Sahra. <laughs> Gençler. Bunlara bu hafta yem alacağız arkadaşlar. Kovadaki yemler son yemleri. Başka yem yok. Çok yaşa kızım.
Nerede?
Kınalı mıydı burası horozumuz?
Ha?
Kınalı mıydı?
Evet, şu kınalı. Kınalı, kınalı, kınalı.
Haydi bakalım.
Ama kınalı çok güzel.
Telden çekme. Bu kapıdan çek, tamam mı? Telden gözükmüyor.
Hı.
Apache.
Apache, Apache.
Buradan çek kızım, kapıdan.
<laughs> Tamam. Apache. <laughs> Apache.
Hadi bakalım. Burası tamam. Suları var mı? Var.
Behlülüm, behlülüm, behlül. Behlül, behlül.
Buradan çek kızım.
Tamam.
Yavaş hareket et.
Tamam. Behlül.
Hadi bakalım. Şimdi bana versen. Evet. Civcivlerimizi mi seveceksin? He?
Evet.
Yapamadım arkadaşlar.
Göster bakayım. Işığın altına geç. Göster bana.
Tavuk.
Evet.
Bak.
Yatırma öyle kızım. Yatırma öyle. Bugün e, elli yedinci günler arkadaşlar. E, Pazar günü tam iki aylık olacaklar. E, piliç büyütme yemine geçtik.
Bu kimin?
Bakayım.
Kimin yavrusu?
Biraz geride tut da fotoğrafını çekeyim seni. Yan tut şöyle. O oradaki siyah tiklinin yavrusu.
Bu kimin? Bu çiftliğinin mi?
Evet.
Ama siyah.
Yarısı siyah, yarısı gri. Blue.
Bu hep siyah.
Evet. Kaç tane siyah brahmamız var? bir, iki, üç. Brahma ya. Bir de şurada var. dört herhalde. dört tane siyah brahma var.
Sen gel bakayım be. Sen gel. Sen gel.
Bir tane melez var.
Gitti. Gel.
Benim gördüğüm iki tane splash e, splash AUSTRALORP var arkadaşlar.
Gel. Sütlaç.
Biri tavuk, biri horoz. Şansımıza güzel çıktı.
Hangisi?
Bak oradakiler var ya, AUSTRALORP.
Şu, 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 şu gri beyaz.
Evet, evet. Onlar splash astro.
On, onlar kimin?
Baştakilerin, Behlül'ün yavruları.
Behlül. He.
Bir, iki.
Behlül peki a, hani Behlül yanından Tosun Paşa var ya, onun yavruları hangisi?
Onlar da siyahlar işte.
Şu, he.
Siyah olanlar.
Ayağı tüysü siyah.
Bakalım bu neymiş? Tavukmuş kızım bu da.
E bu horoza benziyordu.
Yok kızım, tavuk.
Peki, peki şuna bak.
O da tavuk.
Sonra
Bakayım senin elindekine tekrar. Evet, o horoz yavrum.
horoz.
Evet, o horoz. Şu yerdeki tavuk.
Şu küçük.
Küçük olana bakalım.
Dur.
O da tavuk.
Tavuk.
O horoz.
Bu horozu da kesmeyeceksin herhalde, değil mi?
Bak. Kanatlarının ucu siyah, görüyor musun?
Doğru.
Evet. İşe yaramayan, yarayanları kesmiyoruz kızım. Damızlık vasıfı taşımayanlar, kümesimizde kalabalık edenler, onları kesiyoruz.
Apache. Gel bakayım. Gel.
Şurada güzel bir brahmamız var. Bu şekil. Maşallah hepsi iyiler arkadaşlar. Daha dün değil evvelsi gün yirmi tane yumurta yediler.
Evet, güzel. O da Apache'nin yavrusu. Gold Bra Gold Brahma.
Tavuk. Tavuk.
Tavuk, evet.
Şu, şey, o horoz değil mi?
Bir de orada var bak, değil mi? Yakından bakmak lazım.
Dün, dün, dün bakmıştın ya.
Olabilir.
Horoz o.
Evet arkadaşlar.
Dur bakayım. Gel bakayım ben. Burada. Bak bir orada.
Bakalım. Yakından görmek lazım da. O da tavuğa benziyor kızım. Tavuk gibi sanki.
Horoz dediydim.
Değilmiş. Hadi kapatalım videomuzu. Fazla uzun olmasın, tamam mı? <laughs> O da Kolombiya çıkmış. Evet.
Horoz.
Hadi herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün yumurta kabuklarından saf kalsiyum nasıl elde edilir? Tavuklarımıza nasıl saf kalsiyum verebiliriz? Onun videosunu hazırlıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.